Binlerce oyuncunun beklediği, senede sadece bir defa açılan ve aylarca aktif P K, aktif eventlar ile oyuncularının memnuniyetini sağlayan KnightZone Knight Online Private Server'ı dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde akşam saat onda açılıyor. Bu sezon neler mi olacak? Yenilenmiş Collection Race Event'lar, yenilenmiş Fun Class haritaları, yenilenmiş itemler ve sadece Night Zone'da görebileceğiniz Ronarkland bossları ve yeni farm alanları ile dokuz Şubat'ta sizlerleyiz. Discord nokta G G KnightZone yazarak Discord adresimize ulaşabilir ya da knightzone nokta net panel adresimizden tüm detaylara erişebilirsiniz. Bizler için sadece bugün değil her gün değerli olan siz kıymetli oyuncularımıza özel hazırladığımız çekilişlerden haberdar olmak için ekranlarda görmüş olduğunuz KnightZone sosyal medya hesaplarını takip etmeyi ve Discord kanalımıza katılarak anlık günlük çekilişlerimizden faydalanmayı unutmayın. Bizleri tercih ettiğiniz ve videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoya yorum yapan on şanslı kişiye iki yüz elli epin bakiye kodu çekilişi yapılacaktır. Yapacak olduğunuz yorum içerisinde oyun giriş I D'nizi eklemeyi ve videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.